Reality check diye bir tabir vardır. Gerçeklerle yüzleştiren olay ya da zihni gerçeklere döndüren durum diyebiliriz. Bugün bunu yapacağız. Biraz karanlık, biraz merak duygumuzu doyuran, biraz da uyandırıcı bir etkiye sahip bir konu ama acı verici de olsa gerçek. Dünyamız ölüyor. Şimdi değil tabii. Yani umarım şimdi değil. Ama bir gün ölecek. Onun da sonu gelecek. Her şeyin olduğu gibi. Ve bu gerçekleştiğinde biz zaten çoktan kozmik sahneden çekilmiş olacağız. Bizim tüm canlılığın sonu da gelmiş olacak. En azından burada, bu kaya parçası üzerinde. Kesin olarak beş ila yedi milyar yıl sonra dünyayı ölü bir gezegen olarak düşünebiliriz. Bu olasılık değil. Kesin. Levha tektoniği durmuş, kıtalar kilitlenmiş, okyanuslar kurumuş, yaşam denen olgunun külleri bile kaybolmuş olacak. Bunu zaten biliyoruz. Ama biz bugün biraz daha spesifik bir zaman aralığına bakacağız. Bugünden itibaren dünya bir milyar yıl sonra neye benzeyecek? O zaman biz olacak mıyız? Olacaksak da neye benzeyeceğiz? Ya da yaşam genel anlamda olacak mı? Gelin bakalım.
Birlikte yükseliyoruz. Havakent.
Havakent bilimin yanında.
Öncelikle şunu söyleyerek başlayalım. Bundan bir milyar yıl sonrasına bakarken insanı hesaba katmıyoruz. Yani insanın etkisini, insanın dünyanın kaderini bir anlamda geciktirmek, onu iyileştirmek için yapacakları yahut belki de çok daha kısa sürede yok edebilme ihtimalini saymıyoruz. Bu video üzerinde doğal sürece odaklanacağız. Doğal sürecin beklendiği gibi ilerlemesi durumunda, herhangi bir kozmik tehdidin de gerçekleşmediği durumda, kendi haline bıraktığımızda dünyamız bir milyar yıl sonra ne durumda olacak? Sorumuz bu. Burada şu şerhi de düşmek lazım. Yapacağımız tahminlerin bazıları tamamen tahmini ve varsayımsal olacak. bir milyar yıl sonraki atmosferi bugünden tahmin etmek elbette kolay değil. Hava durumunu bile birkaç haftaya kadar ancak öngörebiliyoruz. O nedenle bu tip dinamik olgularla ilgili varsayımlarda bulunduğumuzda bunu size söyleyeceğim. Öyleyse başlayalım. Bilimsel tahminler ve varsayımlara göre dünya zaten kompleks yaşamı ancak bir milyar yıl daha destekleyebilecek gibi görünüyor. Çünkü ondan sonra güneşimizin gittikçe artan aktivitesi zaten daha önce hiç görülmemiş bir ekolojik çöküşü başlatmış olacak. Ki bir gün gezegenler arası bir tür olursak ve bizim torunlarımız Mars'ta veya başka gezegenlerde kurdukları medeniyetlerde bir akşam yatarken teleskoplarından dünyamıza doğru baktıklarında çoğunlukla çölleşmiş, neredeyse hiç su veya bitkinin olmadığı bu kurak şeyi görürlerdi. Bunun temel nedeni de karbon döngüsü dediğimiz olgunun bu dönemlerde artık neredeyse durma noktasına gelmesidir. Karbon döngüsü olmadığında fotosentezi unutabilirsiniz. Fotosentezin sonu demek zaten canlılığın neredeyse tamamen sona ermesi demek diyebiliriz. Okyanuslara geldiğimizde ise iki yönlü bir yok oluştan bahsedebiliriz.
Dünyanın kıtalarının hareket halinde olduğunu biliyoruz. Levha tektoniği bize bunu gösteriyor. Fakat şunu da öngörüyor. Bu hareket bir gün duracak. Levhalar kilitlenecek ve kıtalar sabitlenecek. Bu olduğunda ise okyanusların bu levhalardan bir anlamda sızarak dünyanın mantosunda yok olması ve kalanın da zaten güneşin artan aktivitesiyle buharlaşması gerçekleşecek. Buharlaşan suyun geri dönmesini de beklemek doğru olmaz. Zira artan güneş fırtınaları atmosferden bu su kalıntılarını da süpürecek. Yani bir milyar yıl sonra dünyamız okyanusların yok olmasıyla da ortaya çıkacak kumun da etkisiyle neredeyse tamamen çöle dönecek. Bu noktada artık dünyamızın ortalama sıcaklığı kırk altı dereceleri bulacak. Adanalılar için çok da fazla gelmeyebilir. Ancak tüm dünya ortalamasının bu sıcaklığa ulaşması demek artık son demek. Neyse. Bu arada kıta hareketleri olmadığı için o öte gezegenlerde gördüğümüz kraterler belirginleşmeye başlayacak. Yine kıta hareketleri neredeyse durduğu için bazı noktalar dışında volkanik faaliyetlerinde durması söz konusu olacak. Bunun bir modelini Mars'taki Olimpos Dağı'nda görüyoruz. Güneş sisteminin en yüksek dağı olan bu volkan da kıta hareketleri olmadığı için milyonlarca hep aynı yerde volkanik faaliyetin gerçekleşmesi nedeniyle bu büyüklüğe ulaşabilmişti mesela. Fakat eğer hayatta kalmayı bir anlamda başarabilenler varsa onlar için bir umut olabilir. En azından bir süreliğine. Bu umut da kuzey ve güney kutuplar. Okyanusların buharlaşma hızına bağlı olarak kutuplarda hala su kalma ihtimali olabilir. Bu bölgelerde biriken sular hayatta kalanlar için bir miktar umut olabilir. Fakat yine de hayatta kalan artık her kimse maalesef yer altında yaşamak zorunda kalacak. Zira karbon döngüsünün bozulması nedeniyle fotosentezin neredeyse tamamen durduğu bir dönemden bahsediyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Bundan bir milyar yıl sonra atmosferdeki oksijen miktarı bugünkünün ancak yüzde biri kadar olacak. İşte bu yüzden kompleks yaşamı destekleyemez deniyor zaten. yüzde bir oksijen bizim bildiğimiz yaşamı destekleyemez. Hayatta kalanlar işte artık o zamana kadar nasıl bir teknolojik ilerleme seviyesine ulaştıysak kendi oksijenlerini üreterek yer altında bir yaşam kurmak zorunda olacaklar. Ama tabii kutuplardaki yaşamın da aslında pek kolay olmayacağını söylemek gerek. Çünkü yüzeydeki yaşamın neredeyse tamamen yok olması başka bir sorunu da beraberinde getiriyor. Besin döngüsünün bozulması. Kutuplardaki su kütlelerine artık yüzeyden ölen canlıların kalıntıları ya da nehirler aracılığıyla besin taşınmıyor olacak. Bu da demek oluyor ki kutuplardaki ekosistemlerin hayatta kalması oldukça zorlaşacak. Kutupların başka bir problemi daha var. Bugün bile kutuplar altı ay gündüz, altı ay gece yaşıyor. Ama işin kötüsü dünyanın eksen eğikliği çok uzun zaman dilimleri içinde kaotik bir şekilde değişiyor. Bilim insanları bugün yirmi üç derece civarında olan bu eğikliğin bir buçuk ila dört buçuk milyar yıl içinde doksan dereceye kadar çıkabileceğini öngörüyor. bir milyar yıl sonrası için net bir tahmin yapılamasa da Eğikliğin bugünden çok daha fazla olma ihtimali var. Bu da kutuplardaki yaşam için başka bir zorluk demek. Hayatta kalan canlılar belki de aylarca süren sürekli gündüz ışığından kaçmak için gece aktif olmak, gündüzleri ise daha önce konuştuğumuz kış uykusuna benzer bir adaptasyona ihtiyaç duyacaklar. Düşük oksijen, besin eksikliği, kutuplardaki uzun gündüz gece döngüleri, yaşanması imkansız sıcaklıklar ve kontrolden çıkmış sera etkisi. Bunlar sadece hayatta kalan son canlıların karşılaşacağı zorlukların başlangıcı. Öyle ki bakteriler dışında tüm yaşam formlarının tamamen yok olacağını söylemek abartı olmaz. Fakat yine de yaşamın bir şekilde hayatta kalma ihtimali var. Bu zorlu koşullar canlıları ya evrimleşmeye ya da yok olmaya zorlayacak. Hayatta kalmak için canlılar çeşitli stratejiler geliştirebilir. Hibernasyon bunlardan birisi ya da kış uykusu. Yer altına inmek, hayatta kalan mantarlarla karşılıklı fayda ilişkileri kurmak. Hatta belki de karayı ve denizi tamamen terk edip atmosfere kaçmak ve havadaki su buharıyla hayatta kalmak. Bizim gibi çok kompleks canlılardan bahsetmiyoruz tabii. Bu son seçenek, yani bu atmosferde su buharıyla hayatta kalma seçeneği aslında Venüs'te yaşamın nasıl hayatta kalmış olabileceğine dair bir teori. Ancak Venüs'te yaşam olduğuna ya da geçmişte yaşama ev sahipliği yapabildiğine dair kesin kanıtlarımız yok. Bu yüzden tamamen havada yaşayan canlıların nasıl hayatta kalacağı, böyle bir şeyin mümkün olup olmadığı bile belirsiz. Tabii burada başka bir konuya da değinmek gerek. Evrim. bir milyar yıl o kadar uzun bir süre ki bu zaman diliminde canlıların geçireceği evrimsel değişimleri hayal etmek bile zor. Bir örnek verelim. Bugün Avrupalıların D N A'sının yaklaşık yüzde iki nokta beşi Neandertallerden geliyor. Bu bize iki şey söylüyor. Birincisi, Neandertallerle modern insanlar arasında üreme oldukça yaygınmış. İkincisi ise sadece yüzde iki nokta beşlik bir D N A karışımı olması bu üremelerin her zaman başarılı olmadığını gösteriyor. Yani Neandertaller ve modern insanlar türleşmenin sınırına yaklaşmışlardı. Ve bu ayrışma sadece yaklaşık beş yüz bin yıl içinde gerçekleşti. Şimdi düşünün, eğer beş yüz bin yılda bu kadar dramatik bir değişim olabiliyorsa bir milyar yılda neler olabileceğini hayal etmek zor. Bu süre içinde insanlık sayısız evrimsel kollara ayrılabilir. Hatta o kadar ki bugünkü halimizle kıyaslandığında tanınmayacak kadar farklı olabiliriz. Bunu da şöyle anlayabiliriz. Geriye bir milyar yıl öncesine gidelim. Bu bizi dinozorlardan da geriye, Kambriyen patlamasından da geriye, hatta bitki yaşamının ortaya çıkışından da geriye götürür. O dönemde dünyaya tek hücreli bakteriler ve arkeler hakimdi. İşte bir milyar yıl geriye gittiğimizde ortak atamız bunlar olurdu. Şimdi tersini düşünün. bir milyar yıl sonraki torunlarımız da bizden o kadar farklı olabilir. Ama burada başka bir olasılık daha var.
Kalıcı zeka dediğimiz bir kavram. Belki de insanlık dünya tarihinde kısa ve sıra dışı bir dönem olarak kalacak. Sonuçta gezegenimizin geçmişine baktığımızda teknolojik medeniyetlerin var olduğu süre çok kısa. Ancak diğer yandan insanlık tüm kusurlarına ve kendini yok etme eğilimlerine rağmen küresel değişimlerden sağ çıkmayı ve gezegenin her köşesinde yaşamayı başarmış bir tür. Kutuplardan çöllere, dağ tepelerinden deniz kıyılarına kadar her yerde insanları görebilirsiniz. Çok uyumlu bir türüz ve en büyük avantajımız yeni bir organ ya da uzuv geliştirmeyi beklemek yerine zekamızı kullanarak sorunlara çözüm üretebilmemiz. Ve belki de biz yok olduktan sonra bile zeka dünyada varlığını sürdürecek. Eğer modern insanlar önümüzdeki birkaç milyon yıl içinde farklı türlere ayrılırsa torunlarımızın genetik olarak zekaya yatkın olacağı kesin. Zeka hayatta kalma ve üreme avantajı sağlamaya devam ederse, ki bu oldukça olası görünüyor, bizden sonra da bir şekilde zeki türler gezegenimizde yaşamaya devam edebilir. Hatta bu zeki türlerin bizim doğrudan torunlarımız olması bile şart değil. Belki de balinalar, yunuslar, kargalar veya diğer akıllı hayvanların soyundan gelenler bizim bıraktığımız ekolojik nişi dolduracak. Ya da belki de biyolojik bile olmayacak bu. Yapay zeka bizim yerimizi alacak yeni tür zeki varlıklar geliştirebilir. Aslında bir şey daha var. İnsanlık olarak arkamızda bırakacağımız izler söz konusu. Düşünsenize, bugün inşa ettiğimiz devasa şehirler, yollar, anıtlar. Silurian hipotezini konuşurken bunu konuşmuştuk. Bunların hiçbiri uzun süre dayanmayacak. Dünyanın yüzeyindeki hızlı aşınma nedeniyle üç milyon yıl sonra eğer bugün yok olursak bizden hiçbir iz kalmamış olacak. Bu süre kulağa uzun gelebilir. Ama az önce bahsettiğimiz bir milyar yıllık zaman diliminin yanında göz açıp kapayıncaya kadar geçecek bir an gibi. Ama ilginç bir şey var. Ayda veya uzayda bıraktığımız izler. Örneğin Apollo on birin iniş modülü. Evet, milyonlarca yıl boyunca mikro meteorların saldırısına uğrayacak ve büyük olasılıkla ağır hasar alacak. Ama yine de yapay bir şey olduğu açıkça anlaşılacak. Ayın yüzeyinde o devasa kum çölünün ortasında garip bir şekilde duran bükülmüş metal yığını ya da Voyager araçları. Düşünsenize, bundan üç yüz milyon yıl sonra dünyada var olabilecek teknolojik bir türün arkeologları bunu bulduğunda neler düşünecek? Nasıl teoriler üretecekler? Bu aslında bizi başka bir düşünceye götürüyor. Belki de gelecekteki medeniyetlerle iletişim kurmak için uzaya değil, zamana mesaj göndermeliyiz. Yani bir tür zaman kapsülü. İçinde kim olduğumuzu, ne yaptığımızı, neler umduğumuzu anlatan bilgiler. Hatta belki de onlarla sohbet edebilecek bir yapay zeka kapsülü bırakabiliriz. Bu kapsül belki yüz milyon yıl, belki de daha fazla sessizce bekleyecek ve sonra bir ya da birkaç teknolojik medeniyet tarafından keşfedilecek. Geçmişten gelen bir fısıltı gibi. Tabii biz bunların hiçbirini göremeyeceğiz. Tıpkı torunlarıyla hiç tanışamayan bir büyükanne gibi. Bu ilişkide kaçınılmaz bir mesafe olacak.
Ama belki de bıraktığımız bu mesajlar sayesinde bizden sonra gelecek olanlar bizi daha iyi anlayabilir. Hatalarımızdan ders çıkarabilir ve başarılarımızın üzerine koyabilirler. Özetle bir milyar yıl sonra eninde sonunda büyüyen güneş, son kalan kutup denizlerini ve yüksek dağlardaki gölleri de kurutacak. Yer altına kaçanlar için de izole olmak ve besin eksikliği sonlarını getirecek. Su buharı stratosfere yükseldiğinde güneş rüzgarları tarafından hidrojen ve oksijene ayrılacak. Sonunda dünyayı Venüs kadar kuru bir gezegene dönüştürecek. Fotosentetik yaşam ve tektonik aktivite olmadığı için karbondioksit yer altında hapsolmayacak ve volkanik aktiviteyle giderek artacak. Sonunda dünya Venüs gibi olacak. Kuru, yaşanamaz bir yüzey ve üzerinde okyanus kadar yoğun bir karbondioksit atmosfer. Gezegenler arası bir tür olarak türümüzü bundan kurtarma şansımız var elbette. Ama sondan asla kaçamayacağız. Evrenin sonundan mesela. Acı ama gerçek bir video olacak demiştim. Evrenin sonu ile ilgili senaryoları da ayrıca konuşalım isterseniz. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.
Havakent sundu.